Bayan Bel. Şimdiden mi gidiyorsun?
Bugün yaşananlar konusunda yardımınız için çok teşekkür ederim. Kelimenin tam anlamıyla minnettar.
Niçin bu kadar mesafelisin? Gizlenen efsanevi şifacının siz olacağını hiç düşünmemiştim. Bu gerçekten sürpriz oldu.
Majesteleri, beni başkasıyla karıştırmış olmalısınız. Ben majestelerini daha önce hiç görmedim.
Hiç görmedin mi? O gün Göksel Vadi'de bayağı elini sürmüştü. Peki şimdi? Sorumluluk almak istemiyor musun?
Lütfen majesteleri, biraz saygı gösterin. Çocukluğumdan beri başkentte yaşıyor. Göksel Vadi'ye gitmedim bile.
Şu gözlerin. Yanılmış olamam.